Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çek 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 çek. Merhaba arkadaşlar, şöyle çek. Ya deden gel. Bak bugün Doku Doku daha böyle dans yapacağız. Gel. Emirhan gidin de.
Ünlü alıyor.
O ne bu var?
Doğru olan belki.
Belki Sonic getirse dans ediyoruz. Hadi bir, iki. Bitti. Geride kaldı.
Ben
Son canlı şarkısı var. Onu çalalım.
Durun, bir şey diyeceğim.
Kavga edelim.
Arkadaşlar, bunu Batman'de çalmıştık.
Evet, Batman oynamıştık. Hadi Emirhan, deden kavga edelim.
Hayır!
Geride kal.
Bari! Bunu Batman'de çalmıştık. Bir de Sonic'te.
Emirhan beni çek, ben oynamayı çok seviyorum.
Ben ne olayım?
Benim videom lan bu. Çek. Ya sen Emirhan sen de dans et. Bana ne ya, açmam. Hadi hadi dans et. Tamam ya, yeter.